Ödemiş'te işletmeciliğini İbrahim Uzun'un yaptığı Güneş Kafe, Anafartalar Mahallesi, Yurt Sokak numara 33'te hizmete girdi. Açılışa Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Özay Kaptan, işletme sahibinin ailesi ve çok sayıda davetli katıldı. Açılış öncesi Ödemişli efeler zeybek gösterisi yaparken lokma dağıtıldı ve dua okundu. Açılış konuşmasını Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Özay Kaptan yaptı.
İsmi gibi Güneş Kafe İnşallah işleri bol, bereketli, nasipli olur.
Kaptan konuşmasında şunları kaydetti.
Zaten bu biliyorsunuz bu bölge Anafartalar Mahallesi, Yiğit Sokak genelde bizim kafelerin olduğu yerler. Ödemişimizin nefes aldığı yerler. Gönül istiyor ki işte bu tür yerlerin açılması ve bunların hepsinin iyi iş yapması. Biliyorsunuz uzun yıllar, bir iki yıldır falan pandemiyle uğraşılıyor. Esnafımız bayağı bir zor durumda kaldı. O yüzden ben esnaflarımızın yani bu süreci de zor zamanlar geçirdiler. İnşallah bundan sonra dediğim gibi güneş gibi doğar, mahallemize doğar, Ödemişimize doğar, hayırlı işler olur. Başka şubeler açar diye düşünüyorum. Çünkü İbrahim kardeşimiz ben tanıyorum. Zaten esnaf kökenli bir kardeşimiz ve ben başarılı olacağını düşünüyorum. İnşallah ikinci, üçüncü şubelerinde beraber gene hep beraber açarız. Ayrıca ben efelerimize çok teşekkür ediyorum. Bizi aldılar, götürdüler. Efelik kültürünü tekrar yaşadık. Çok güzeldi. Onların da emeğine sağlık diyorum. Hep beraber buyurun açılışımızı yapalım. Hayırlı işler, bol kazançlar, bereketli bir açılış bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.